Hacı mahsul nasıldı hacım?
Bu sene mahsulün pek tadı yok ya.
Patates nasıldı patates, iyi mi? Fiyatı iyi mi?
Patates para etmiyor bu sene ya.
Hacım hiç tadım yok. Ben de bağ bahçeye bakamadım. Her yerim dökülüyor ağrıdan hacım.
Aba! Benim de belim ağrır durur. Hiç sorma gitsin ya.
Ay hacım ay.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Aleyküm selam.
Yine mi sen geldin çocuk?
Ali dayı seni ararım öyle. Ali dayı geçen konuştuk.
Hoş geldin çocuk.
Senin bacaklarında bir ağrı sızı vardı.
Doğrudur çocuk, hala devam ediyor.
Bak ben seni kimle tanıştıracağım.
Kimine tanıştıracaksın?
Hocam.
Hocam hoş geldin hocam.
Hoş bulduk Ali dayı. Nasılsın?
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Çok şükür iyiyiz. Siz de iyisiniz inşallah.
İyidir hocam. Tekrardan hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun. Dizlerin mi ağrıyor?
Allah razı olsun. Dizlerim ağrır hocam. Hacımın da her yeri ağrır, benim de her yeri ağrır.
Öyle mi hacım? Sana da geçmiş olsun.
Sağ olasın hocam, sağ olasın.
Sizin şifanız bizde Ali dayı, Hacı abi. İsterseniz bir deneyelim. Olur mu?
Deneyelim hoca, neymiş bakalım bakalım bir.
Ben size bir göstereyim bakayım. Durun. Bir bandımız var. Yapıştırıyorsun. Ağrısızı kalmıyor Hacı abi.
Allah Allah.
O nasıl bir bant hocam? Teybe mi sokuyoruz?
Aynen öyle. İstersen bir test edelim. Gel.
Edelim bakalım.
Gel şöyle Hacı abi. Bakalım dengen var mı yok mu? Ne kadar dengelisin?
Gel hacı amca.
Denge. Bilmem ne kadar denge var.
Kaldır kollarını.
Ha.
Bastırayım şöyle, bir ayağını kaldır.
Ha.
Ben buradan bastırayım, sen gene dengede dur, olur mu?
Tamam.
Duramıyorsun değil mi Hacı abi?
Aman duramıyor, düştü.
Aman dur dur, Allah için dur.
Lan hacı başımıza iş çıkartma, düşüpmüşüm de hacı.
Dur bekle öyle. Dur Hacı abi. Al bakalım şu bandı eline.
Ne olacak şimdi?
Tekrar yap o aynı yaptığın hareketi.
Ha.
Bir de şimdi deneyelim.
Deneyelim.
Bastırayım ben. Ne oldu Hacı abi?
Ama
Niye gelmezsin?
bilmem bu ney bu ney bu?
O bant öyle şifalı bir şey. Alayım istersen bir daha dene.
Daha yapak bak.
Etkisine bir bak bakalım şöyle.
Düşecek mi? Ama düşüyor, o ne o ya?
Düştün mü? Bu öyle çok şifalı bir şey.
Allah Allah.
Buyur geç otur istersen.
Lan hacı.
Bu neymiş böyle Ali dayı?
Ali dayı bu çok güzel bir şey.
Sıfır kilometre mi yapıyor lan bu?
Aynen öyle. Nereye ağrırsa oraya yapıştırıyorsun.
Ali dayı.
Allah Allah.
Ağrın sızın geçiyor, sıfır kilometre oluyorsun Ali dayı.
Benim migrenim de var ha.
Migrenine de şifa olur Ali dayı.
Belim de çok ağrır.
Ona da şifa olur.
Boynumda ağrır. Boynumda da fıtık var sanki.
Hepsine, hepsine, hepsine şifa olur Ali dayı.
Allah Allah. Ne garip bir hacı.
Bacak ağrısı, diz ağrısı. Her şey derde deva.
Ali dayı.
Lan çocuk bu defa gelişinde güzel bir şey getirdin ha.
Her derde deva.
Ali dayı.
İyi iyi.
Bundan her eve bir tane lazım.
Yok ya.
He.
Aynen öyle Hacı abi.
Vallahi.
Ağrısız olan herkes kullanabilir.
Hocam teşekkür ederiz hocam. Vallahi ağrılarımızı dindirdiniz hocam. Allah razı olsun hocam.
İnşallah kullanın, şifasını göreceksiniz.
İnşallah hocam, inşallah, inşallah.
İnşallah hocam, inşallah.